Ördeklerin yanına geldi.
Bir de öteki şey yapıyor.
Ördeklerle konuş biraz. Ne?
Öteki şey yapıyor.
Onlar yüzüyor. Onlar yüzmeyi çok sever.
Evet.
Evet. Anneye bak. Sen de çok seviyor musun ördekleri?
Evet. <laughs>
Ördeklere bakalım biraz. Biz onlara ekmek getirecektik ama unuttuk. Masanın üstüne de koymuştum.
Neden?
Liva ördeklere ekmek veriyor bazen. Değil mi anneciğim?
Tamam, evet.
Ama biz unuttuk tüh. Ev yakın olsa giderdik ama. Biraz uzak. Aa, ne kadar çok gelmiş bugün ama. Ne? Çok şirinler. Neden bazen böyle şımarıyorsun Liva? Ama ördekler çok güzelmiş değil mi anneciğim?
Şimdi bir yapıyor.
Hiç bebek ördek yok ama hep büyük ördek var. Wow.
Böyle yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Ördek, ördek, tilki ördekleri yiyor.
Evet, tilkiler ördek yer, tavuk yer.
Evet.
Liva iyi biliyor.
Bir tane daha
Aa, uçtu mu? Anne gö...
yağmur başladı.
Hani nerede?
Bir tane böyle yap.
Annenin eline hiç yağmur gelmedi.
Yüzüme girdi.
O zaman doğrudur sen gördüysen. Oo, ördekler çok güzel.
Doğum, doğmuş.
Evet ama sen bugün ekmek getirmeyi keşke unutmasaydın Liva.
Bu uçuyorlar. Dur havaya bak.
Evet, hepsi uçuyor. Şimdi hepsi gider.
Bazıları git.
Wow.
Öbürleri gitmiyor.
Ne?
Öbürleri gitmeyecek.
Şimdi onlar da ona bakıp gider. Biraz sonra hepsi gider.
Niye?
Onlar öyle yapıyorlar.
O zaman gidelim ha.
Hadi parka gidelim.
Bizim parka değil.
Hı hı. Bisikletini sür.
Bizim gidiyoruz.
Kreşe gidelim. Oradaki park da büyük.
Nereye?
Salyangoz kalmamış Liva. Havalar soğudu ya. Ne? Evet.
Ay.
Ne oldu?
Burada olmuş.
Ne olmuş bisikletine? Yağmur olmuş, su olmuş. Ama sen sudan geçtin ya az önce. Hı hı. Hadi bisikletini sür gidelim.
Nasıl geç?
Sen suyun üzerinden geçtin ya anneciğim. Evet. Hadi gidelim. Hı hı.